Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize selamlar, sevgiler. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şükür biz de iyiyiz. Bakalım arkadaşlar, yeni bir video, yeni bir gün. Tabii ki videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yine karlı bir sabah. Dün yağdı kar. Dün bayağı erimişti ama bu gece tekrardan yağdı. Şöyle koyunları geçirdim. Koyunlar gitti. Babamla amcam gittiler önüne. Ben de geldim. Şöyle güneş şu karşılara doğmaya başladı. Bir birkaç dakika sonra hava biraz daha ısınsın. Ben de toklularımı bırakayım. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız gibi size mucizevi bir kurtuluş hikayesi <laughs> anlatayım. Şimdi ana kahramanımızın yanına gidelim. Sonra gelip şeyleri bırakalım. Bizim bu evde kalan e, sıkıntılı hayvanlar, sürüyle gidemeyen hayvanlarımız var. Onların samanını falan hazırladım. Gelip onları bırakalım. Şöyle bayağı kar yağmış bugün. Daha doğrusu bu gece yağdı. Dün kar tam erimişti. Hatta bayağı da yerler falan da kurumaya başlamıştı ama maalesef gece tekrardan yağdı. Şöyle şu kapıyı açayım. Şöyle sabah samanlarını falan hazırladım. Buradalar. Birazdan o tok kuzuları getireyim, yesinler. Ana kahramanımız bu arkadaşlar. Şimdi bu koyunun neyi var diyeceksiniz. Size birazdan kuzuları getirirken güzelce bir anlatayım. Şimdi bu arkadaşlar şişek. Yani bu sene ilk defa doğuracak koyunlardan. Bugün e, yani yaklaşık bir on iki on üç gün kadar önce. Tabi şöyle ben size gidip kuzuları getireyim. O arada anlatayım. Dediğim gibi on üç on dört gün kadar belki var. Aynen öyle bir süre geçti. Biz her gece tabii ki koyunumuzu sayıyoruz. İşte tamam mı, eksik var mı diye. Koyunumuzu saydık. Baktık. Bir tane koyunumuz eksik. Tabii hemen aradık falan. Gecesine aradık falan. Bulamadık bir şey. Bulamadık. Şimdi ne koyunu bulduk ne de bir iz var.
Sonra bir gün daha, iki gün daha, üç gün daha derken epey bir süre aradık. Aradık, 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 yok. Bir şey yok. Tabii aradan bir hafta falan geçti. Hala arıyorduk ama açıkçası hiç umudumuz kalmamıştı. Çünkü biz en güçlü ihtimal olan kurt yemiştir diyorduk. E ama düşündüğünüz zaman kurt da yediği zaman yani iz kalıyor, leş kalıyor, köpekler buluyor, kargalar buluyor derken bir şekilde insan buluyor. Şimdi koyunu bulamıyoruz, leş de yok. Yani aradık aradık yok. Biz de artık umudumuzu kesmiştik. Aradan tam kaybolduğu günden bu yana dokuz gün geçmişti. dokuz gün geçmişti. Amcamların koyunları var. Sabah koyunlarını köyün üst tarafına götürmüştü. Aradı, dedi burada sizin bir koyun var. Biz de tabii şaşırdık, dedik Allah Allah. Acaba ne koyunu? Çünkü ondan önceki günler koyun oraya gitmemiş son birkaç günde. Bizim de hiç o koyun sonradan aklımıza geldi. Dedik acaba o mu? Şimdi insan düşünüyor, aradan dokuz on gün geçmiş. Ya nasıl sağ kalmış? <laughs> Biz de tabii merak ettik. Babam gitti. Babam gitti koyunu getirmeye. Gitti getirmeye, baktık. Arka bacakları tutmuyor. Arka bacakları tutmuyor. Yani artık sürüde başına bir şey gelmiş demek ki. Başına bir şey gelmiş. Arka bacaklarına artık koçlar mı vurmuş, taş mı çarpmış, bir şey olmuş. Arka bacakları tutmamış. O şekilde dağda kalmış. İşin ilginç yanı dokuz gün boyunca geceli gündüzlü kar mı yağmadı, yağmur mu yağmadı? Yani nasıl hayatta kaldı? Bir de sonuçta bir koyunun vahşi hayvanlara karşı tek savunma şekli koşmasıdır. E bu koyun koşamıyor. Çünkü arka bacaklar hiç tutmuyor. E koşamıyor. E bu nasıl hayatta kaldı? Yani gerçekten nasip gitmedi mi? Gitmiyor. Taş. Bu bizim koç da ciğer sıkıntısı var. Acayip zayıflamış. Bugün evde tutmuşuz. Ya durmuyor. Neyse, babam getirdi. İğne ilaç falan derken şu an arka bacakları biraz iyi. Yani ayağa falan kalkabiliyor artık. Bir de size şöyle göstereyim. Bakın gördünüz mü? Ayağa kalkmış, yem yemeye gelmiş. Ama bakın arka bacaklar katlanıyor, tutmuyor. Bir de şöyle bir şey var. Tilkiler kuyruğunu biraz parçalamışlar.
Kuyruğunu az önce yine ilaç falan yaptım. Kuyruğu iyileşir de işte bacaklarının iyileşme ihtimali düşük. Gerçi eskiden hiç ayağa kalkamıyordu, artık nispeten kalkıyor gibi ama ben görüyor musunuz bacakları katlanıyor. Yani bu koyun işte bir şekilde başına bir şey gelmiş, bacakları tutmuyor. Koçlar mı vurmuş artık, taş falan mı çarptı bilmiyorum ama bir şekilde başına bir şey gelmiş. Dağda kalmış. Yani bu halde dokuz gün boyunca nasıl hayatta kaldı? Vallahi yani ben çok şaşırıyorum. Bir de şansına o zaman kar yağdı, yağmur yağdı, havalar soğudu. Yani başına gelmedi kalmadı. Ona rağmen. Gerçi biz oraları yani açıkçası biz çok oradan şüphelenmiyorduk. Niye oradan şüphelenmiyorduk? Biz zaten koyunun kurtlar tarafından falan parçalandığını düşünüyorduk. Biz dedik eğer orada olsaydı leşini falan bulurduk bir şekilde. Yani biz de açıkçası çok oraya dikkat etmemiştik. dokuz gün boyunca vay be. Nasip gitmedi mi? Gitmiyor. Bakın hafif hafif yürüyor. Yani bizi getirip bulduğumuz zaman böyle yürüyemiyordu arkadaşlar. Ayağı hiç kalkamıyordu. Yani bildiğiniz arka taraf felç. Yerdeydi arka taraf. Ön bacaklar tutuyordu. Ön bacaklarla da gidemiyordu bir yere. Yani biz biraz yine ilaç vurduk. Arka bacaklar hafif hafif tutmaya başladı. Şu an artık geziyor da. Vallahi bakalım nasıl olacak durumu. Vallahi helal olsun. Hiç mi kurt denk gelmedi? Hiç mi ne bileyim ya koku, kokusunu almadılar. Yani sonuçta kurt çok acayip koku alan bir hayvan. Neyse. <laughs> Bu arada bizim koçlu kuzular maşallah bugünlerde acayip gelişmişler. Kolu, kolu tam şimdiden koçlar gibi olmuş. Bu bizim şey kuzu var ya arkadaşlar, şöyle çubuğumu buraya bırakayım ki de bir kameranın önüne gidiyor. Bu bacağı kırılan kuzumuz maşallah o da tam süper bir koçluk olmuş. Acayip geniş bir kuzu. Baksanıza. Kolu maşallah bugünlerde dev gibi olmuş ya. Vallahi bizim koçluklar süper. Bu kuzun da boynunda sıkıntı var ya. Bu da deli baş, yeni deli baş olmuş. Çok da süper bir dişi kuzu ya. Yazık. İğne ilaç falan vuruyoruz ama hiç iyileşecek gibi değil.
Bu ekip sıkıntılı. <laughs> Bu ekipten mutlaka gidenler olacaktır. <laughs> Öbür tarafa var ya. Görüyor musunuz? O niye yem yemiyor? O doymuş çünkü o gece burada kalıyor tek başına. Daha doğrusu o tek başına değil ama burada kalıyor geceleyin. Onun önünde şey var sürekli. Saman var sürekli. O sürekli yediği için doyuyor. O yüzden gidip orada yattı. Neyse biz de gidip toklarımızı bırakalım. Hemen hafif bir güneşin doğmasıyla şu karşılar, güneye bakan yamaçlar hemen erimeye başladı arkadaşlar. Şu aşağıdan da biraz duman geldi. <laughs> Kuzular güzel güzel artık durdular. Kuzular arkadaşlar sabah ilk çıktıkları zaman biraz değişik hareketleri var. Oraya buraya koşuyorlar. Otlamıyorlar. <laughs> Sonra bir yarım saat, bir saat sonra artık sakinleşiyorlar. Kuzular da alıştı artık aslında şeyde otlamaya, karda otlamaya. İlk başlarda yabancısıydılar. Bunlar kuru toprağa, yerdeki yeşilliğe alışmışlardı. Az kalsın düşüyorduk. <laughs> Alışmışlardı. Tabii kar kapatınca biraz şaşırdılar. İlk birkaç gün bayağı bizi rahatsız ettiler. Ama artık onlar da alıştı. Bakın bu karşılar falan hepsi eridi. Bugün sıkıntı şu. Kuzeyden rüzgar esiyor. Kuzeyden rüzgar esmesi demek havanın soğuyacağı demek. Onun haricinde bir sıkıntı yoktu bugün aslında. Kuzular artık baya baya sakinleştiler. Güzel otluyorlar artık. Koyunlar da burada. Biraz yaklaştırayım arkadaşlar sizin için. Bunlar da koyunlar. Koyunlar böyle havalarda çok süper otluyor. Yani güzel bir yere bıraktınız mı artık orayı bitirene kadar oradadır. Kuzular böyle havalarda iyi otlamıyor ama benim kuzularım da artık alıştılar. Onlardan da yana bir sıkıntı yok.
Duman ne güzel yoktu ya, yine geldi. <laughs> Gerçi biraz az önceye göre dağıldı ama şu an arkadaşlar köye <laughs> galiba iki yüz metre falan yakınım. Yani bugün ayıp olmasa <laughs> köyün içinde yayacaktık kuzuyu. Bak görüyor musunuz, ot yumuşamış. Nasıl yiyorlar. Şimdiye kadar koyun böyle kaba otları yemiyordu. Son bir iki gündür karların yağmasıyla beraber artık taştan yumuşak ne bulursa yiyecek. Öğleden sonra arkadaşlar çay içtik. Koyunlarla kuzular birbirine yakındı. Görev değiştirdim. <laughs> Koyunun önüne geldim. Şimdi biraz size koyunların da son durumunu göstereyim. Şu tepelerde falan kar erimemiş ama şu alt kısımlar falan tam anlamıyla eridi. Vallahi koyunla kuzu arasındaki fark işte. Canavar gibi yiyor. Bizim koçlar bu sene hiç zayıflamamış. Yani bir tane o sabah videoda göründü ya evde tuttuğumuz. Onun ciğer sıkıntısı vardı, o yüzden zayıflamış. Bir iki tane de toklulardan biraz zayıflayan var. Onun harici koçların geneli neredeyse hiç zayıflamamış. Mesela şöyle Zero'yu göstereyim. Hiç. Zero. Zero hiç kuyruğu falan bile daha erimemiş. <laughs> Zero. Zero'yu çok seviyorum ya. <laughs> Zero. Bu da bizim üç yaşındaki koçlardan. Bu da biraz zayıflamış. Tam bu sene bütün yük onların omzundaydı. Onlar en iyi dönemini yaşıyorlar. Maşallah diyelim, nazar değmesin. <laughs> Koyunlar bu sene çok süper. Koyunlar içinde var birkaç tane biraz düşük koyun. Onları da e, önümüzdeki birkaç gün içinde biraz koyun satmayı düşünüyoruz. Biraz koyun, daha doğrusu eleyeceğiz içinden. Ufakları, zayıfları, yaşlıları derken biraz içinden eleyeceğiz.
Şöyle baktığınız zaman zahmeti bir yana acayip güzel bir manzarası var. <laughs> Mücadeleye baksanıza arkadaşlar. <laughs> Geven kökünü yemek için nasıl mücadele ediyor? Yani bu herhalde tadından kaynaklanıyor. Tadı güzel herhalde. Ya da tatlı mı artık bilmiyorum. Keçiler özellikle bu geven köklerini inanılmaz seviyor. Yani böyle uzaktan gördükleri zaman koşup yemeye geliyorlar. Artık neyden kaynaklanıyor tam olarak bilmiyorum ama inanılmaz seviyorlar bunu. Baksanıza buhara. Aynı bahar mevsimi gibi. Yerde nasıl buhar yükseliyor. Hava hemen şöyle bir bulut geçti güneşin önüne. Bulut gelir gelmez hemen buhar azaldı. Evet, vakit artık akşam. Yavaş yavaş biz de eve doğru gidiyoruz. Şöyle köyün de karşısına geldik. Şu aşağıdakiler de bizim toklular. Onlar da eve gidiyor artık. Biz de yavaş yavaş evin yolunu tuttuk. Günün sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu da artık sonlandıralım. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.